Ben ne söylersem aynısını söyleyeceksin. Yeşil, sarı, kırmızı, elma, armut, ateş kıvılcımlaştıkça,
Yeşil, sarı, kırmızı, elma, armut, ateş kıvılacak.
The city go crazy on a Friday. Tequila start giving me a migraine. Waiting in line, getting sloppy, so I'm out.
Eller pekmezlendi, biz pekmezlenemedik.
Eller pekmezlendi, biz pekmez.
Minimum tat was 1,000. Big boy at the door started bouncing. Standing outside of my Versace.
Eller pekmezlendi, biz pekmezlenemedik.
Eller pekmezlendi, biz peklen.
Ölürüm valla, biterim billah. Ne de güzelsin maşallah.
Ya pekmezlenemedik diyemiyorsun.
<laughs> İşte dilim dönmüyor.
Şimdi yıllar sonra bu videoyu izlediğinde ne diyeceksin kendine?
Kahkaha atacağım.
Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni.
Damla'yı mı çok seviyorsun, Yağmur'u mu? Doğru söyle.
Damla.
Evde en çok anneni mi rahatsız ediyorsun, babanı mı? Doğru söyle.
Annem.
Peki buradan hocana bir şey söylemek ister misin?
Yani teşekkür ediyorum hocama benimle bu kadar ilgilendiği için.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina questa sulla.
Buradan aile bireylerine, amcan, dayın, teyzen, halan, onlara neler söylemek istersin?
Onlara ne desem <laughs> bilmiyorum ama.
İzleyecekler, güzel bir şey söyle.
İşte yani izlesinler.
Beni bir şey söyle, bir selamlar falan filan bir şey de.
Selam gönderiyorum onlara.
Öpücük at.
Verrà bene. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao.
Tamam, keselim mi?
Bence evet.
Heyecanın geçti mi?
Geçmedi.
Hala heyecanlı mısın?
Evet.
Mi sento di morire.
Tamam, kes.